kırk dokuz yanlış, elli yanlış, elli bir yanlış, elli iki yanlış, elli üç yanlış, elli dört yanlış.
Güçlü Türkiye davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Ne olduğunu bilmeden yaptıkları bir hareket. Gulu gulu dansı zencilerin yaptığı danstır. Zenciler de kültürsüzdür, bilgisizdir.
Her mitingime söyledim, yine söylüyorum. Her mitingimde söyledim, yine söylüyorum. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Masaya çık tepin istersen.
Emretmiş. Ancak şahsın el kol hareketleri yaparak bırakın lan beni ibneler diyerek, affedersiniz bütün bizi izleyenlerden de şey özür diliyorum, kusura bakmasınlar.
Sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zonduk. <laughs>
Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.